Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine sizlerle kolay evde yapabileceğimiz nail artlar yapacağız. Haydi başlayalım. Yine her zamanki gibi tırnağımıza base ve top coat'umuzu sürüyoruz. Bazı tırnaklarıma Flormar'ın bu lila rengini süreceğim. Bazı tırnaklarımın uçlarına siyah Flormar'ın bu rengini uygulayacağım. Beyazlarla yıldız yapacağım. Ve yine Flormar'ın bu cam gibi yapan cilasıyla nail artımızı bitireceğiz. Şimdi lilamızı şu şekilde bu işaret parmağımıza süreceğiz. Gördüğünüz gibi. Lilamızı sürdük. Şimdi serçe parmağımıza sürelim ve yanlarını temizleyelim. Gördüğünüz gibi kesik uçlu fırçayla şu şekilde çekiyoruz ve peçetemize siliyoruz. Kesik uçlu fırçamızla şu şekilde yanlardan sildik ve peçetemize sürdük. Sizler de evde kesik uçlu fırçanız yoksa dediğim gibi sulu boya fırçalarıyla bu şekilde yapabilirsiniz. Ya da kulak çubuğuyla, gördüğünüz gibi kulak çubuğunu asetona batırıp yanlarından silebilirsiniz. Şimdi siyah ojemizi süreceğiz. Gördüğünüz gibi şöyle uzatayım. Hemen şu şekilde tırnağımın ucuna uyguluyorum. Ve yine tırnağımın bu şekilde ucuna uyguluyorum. Tırnağımı biraz taşırıyorum. Yani tırnağımın hizasında yapmıyorum. Biraz daha yukarıya getiriyorum. Gördüğünüz gibi.
Bu şekilde sürmüş oldum. Bazen siyah ince gelebiliyor. Onun için ikinci katı sürebiliriz. Ve yine tırnaklarımızı temizleyelim. Ve şimdi bir yere beyazımızı yine damlatıyoruz. Şu şekilde damlattık ve tel tokamızın ucuyla olabilir. Kalem, bitmiş kalem ucuyla olabilir. Ya da evde kendiniz yaptığınız fırçalarla olabilir. Nasıl istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. İsterseniz toplu iğnelerin başlarıyla olabilir. Şimdi ne yapıyoruz? Tel tokamızı şu şekilde yapıp şuraya bir nokta bırakıyoruz. Şuraya bir nokta bırakıyoruz. Buraya bir nokta bırakıyoruz. Buraya ve buraya bir nokta bırakıyoruz. Ve ben kalem ucuyla yapacağım. Kalemin ucuyla şimdi şu şekilde göstereyim. Şu şekilde çizgi yapacağım. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu tırnağıma kalemin ucuyla yapmış oldum. Diğer tırnağıma fırçayla yapacağım. Ve gelişi güzel noktalar ekliyorum buraya. Gördüğünüz gibi bu böyle oldu. Bir de fırçamızla deneyelim bakalım. Fırçamızı şu şekilde sürelim. Ve bu şekilde bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir de buraya çizgi yapıyoruz. Bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir de buraya çizgi yaptık. Gördüğünüz gibi şimdi noktalarımızı yapalım. Şimdi gelelim buraya. Yine beyaz ojemizi biraz daha damlatıyoruz. Ve şimdi de bu tırnağımıza yapacağız.
Bakın gördüğünüz gibi şuralara da gelişi güzel noktalar koyuyorum. Çok güzel, değişik bir nail art yapmış olduk. Şuralara da koyalım. Temizleyelim. Gördüğünüz gibi çok da güzel, değişik bir nail art oldu. Şimdi kuruyan tırnaklarımıza cilamızı süreceğiz. Lila rengi sürdüğümüz tırnaklarımız hemen hemen kurumuştur. Hemen onlara cilamızı sürelim. Ve biraz bu tırnaklarımızın da kurumasını bekleyelim. Onları da cila yapalım. Şimdi diğer tırnaklarımız da kurudu. Hemen cilamızı sürelim. Bakın çok da güzel, değişik, kolay bir nail art oldu. Sizler de evde tel tokayla, kalem ucuyla, toplu iğnelerin başlarıyla sizler de evde canınız sıkıldığında tırnaklarınıza yapabilirsiniz. Çok da kolay, çok da basit, çok da güzel. İlla tırnaklarınıza güzel şekiller yapmak zorunda değilsiniz. Önemli olan sizin mutluluğunuz. Önemli olan içinizden gelen renkler. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizin desteğiniz benim için çok önemli. Burada emek harcıyorum ve sizlere güzel bir şeyler paylaşmak için sizlerle inanın gece gündüz araştırıp bulmaya çalışıyorum. Ve bulduğum şeylerin de birebir aynılarını değil, sizler için değiştirerek farklı şekiller yapmaya çalışıyorum. Lütfen kanalıma abone olun ve benden desteğinizi esirgemeyin. Hoşça kalın.